Başörtüsü örneğinden açıklayabiliriz. Çünkü başörtüsü aslında Türkiye'de dindarlaşma, dünyevileşme serüveninin, Türkiye'de laiklik ve karşıtlığı serüveninin çok önemli bir göstergesi. İslam bir şiarı olarak. Mesela Deniz Baykal şöyle demişti 28 Şubat süreçlerinde falan. Dedi ki ya başörtüsü serbest bırakılabilir. Yani kızlara falan karışmaya ne lüzum var ya üniversitede okuyana falan. Yani biz aslında çok da istemiyoruz böyle olmasını, da orada değil. Ancak diyor ileride başı açıkların başı açık gezmesinde problem olacak. Başı açıklık bir şey olacak, problem olacak. Bu şu demek: normal olan, esas olan, norm olan başı açıklıktır.
Evet.
Fakat sosyolojik olarak başörtüsü takacak hanımların sayısı daha fazla. Bu serbest bırakıldığında başörtülerin sayısı o kadar çoğalır ki, o kadar yaygınlaşır ki başı açıklar azınlığa düşer ki sosyolojik olarak öyledir. Yani herhalde Türk toplumunda bütün kadınları şey yapsak, değil mi? Başörtülü kadınların sayısı %60'ları geçiyor. 60-65. Geri tarafta %30-35 gibi bir şey var. Veya 55'e 45 de deseniz gene azınlık oluyor. Dolayısıyla böyle diyor bir problem var ve bundan endişe ettiğimiz için şey yapıyoruz diyor. Bir yerde haklı. Çünkü iktidar bizde, güç bizde, biz sınırlıyoruz başörtüsü takacakları belirli sosyal, siyasi, tırnak içinde kamusal alanlarına girmesini önleyerek. Bu aslında ne şeyin Profesör Şerif Mardin ifade ettiği mahalle baskısı.
Mahalle baskısı.
Yani hani bunun siyasi ve idari olarak başörtüler bunu yapacak değil. Yapmalarına lüzum da yok. Ama diyor ki bir mahalle baskısı olacak. O mahalle baskısını, ilerideki muhtemel mahalle baskısını önlemek için biz bugün hukuki, idari, siyasi baskıyı tahkim etmeliyiz. Şeyi buydu.